Galatasaray Enzo Millot transferinde sona yaklaştığı iddiası var. Serbest kalma bedeli yirmi milyon euro. Mertens'in yerine on numara arayışını sürdüren Galatasaray, Almanya Bundesliga takımlarından Stuttgart forması giyen yirmi üç yaşındaki on numara Enzo Millot ile temasa geçti. Oyuncunun serbest kalma maddesi yirmi milyon euro, piyasa değeri otuz beş milyon euro. Galatasaray kontratındaki serbest kalır maddesini kullanmak istiyor. Fransız futbolcuyu Okan Buruk çok istiyor. Bild gazetesindeki habere göre Galatasaray'ın Millot'un menajeriyle temas halinde olduğu ve Okan Buruk'un bu transferi çok istediği aktarılmış. Bild gazetesinin haberine göre Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansı ve yüksek maaş teklifinin Enzo Millot'u cezbettiği vurgulandı. Ancak Galatasaray'ın Napoli'den bonuslarla birlikte seksen milyon euroya transfer edilmesi beklenen yıldız golcü Osimhen ve Bayern'den transfer edilen Sané sonrası Enzo Millot için ayırabileceği